Arkadaşlar merhaba. Şimdi Uğur böceğini çekiyoruz. Uğur böcekleri ilkbaharda ortaya çıkarlar ve ne kadar bol olursa o sene ürünün çok fazla olacağı belli olurmuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yaprak biti olan bir diken koparttık ve Uğur böceğinin üstüne koyduk. Daha yeni bir tane sinek yedi. Şimdi bakalım ne yapacak, merak ediyoruz.
Şurada bir şey vardı.
Evet arkadaşlar, yaprak bitlerini
Evde abi. Ay ödüm patladı.
<laughs> yaprak bitlerin en büyük düşmanı Uğur böceğidir arkadaşlar.
Aa bakın kaçıyor.
İlaçsız.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Uğur böcekleri bir predatör böcektir. Yani gider, zararlı olan canlıyı bulur ve yok eder.
Böcek, çöp böcekleri.
Çok sevimli canlılardır arkadaşlar.
Galiba çişini yapıyordu.
Uğur,
Rampadan atlayacak arkadaşlar.
Uğur böceklerini öldürmeyin arkadaşlar. Çok sevimli bir canlılardır.
Ben de aramaya başladım da bulamadım.
Bakalım bir de böyle
Şimdi ne yapacak arkadaşlar?
görüyorsunuz, bir şey yine yiyor ama
Su getirir misin?
evet, bir tane daha böcek yakalamış.
Baba, baba arabada su var mı?
Var babacım.
Ne? Ne dedi baba?
Var babacım dedim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Baba ya, baba ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, Uğur böceği bir tane yakaladı ve yedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genelde küçük küçük olan yaprak bitlerini çok kolaylıkla yiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.